Subhanallah tesbihi vardır mesela. Subhanallah. Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerde hep bize naklediyor bunu. Ne anlama geliyor? Seni tenzih ederim Allah'ım. Seni tenzih ederim. Yani herhangi bir şeyin sana benzemesinden seni tenzih ederim. Sen hiçbir şeye benzemezsin, hiçbir şeye muhtaç değilsin. Bunlar senin sıfatlarındır. Biz ehli sünnet vel cemaat Müslümanları Allah'ın sıfatlarına iman etmişizdir. Biz bir hariciler gibi değiliz. Bir mutezile gibi değiliz. Allah vardır, sıfat falan yoktur. O vardır. Bizim gibi eli vardır, ayağı vardır, gözü vardır diyen sapıklar gibi değiliz elhamdülillah. Bu sözlerin tamamı küfürdür. Ehli sünnet alimleri Kur'an ve sünnetten Allah'ın sıfatlarını madde madde çıkartmışlar ve ilmihal kitaplarımıza yerleştirmişlerdir. Bu sıfatları yerli yerince bilmediğimiz zaman ne yaparız? Vehhabiler gibi oluruz, hariciler gibi oluruz, mutezile gibi oluruz. Muattala denir bunlara. Allah'ı tatile çıkartanlar. Muattala. Ne demek bu? Yani Allah Teala bizi yarattı, sonra tatile çıktı. Her şeyi oluruna bıraktı. Haşa ve kella. E ayet-i kerimeyi inkar değil mi bu? O her an iş başındadır ayet-i kerimesini ne yapacağız? Yoksa bu ayet sizin inanmadığınız ayetlerden bir tanesi mi? Siz Kur'an'ın bir kısmına inanıyorsunuz, bir kısmına inanmıyorsunuz ya. Bu ayet, o her an iş başındadır, her an bir yaratış peşindedir ayeti inanmadığınız ayetlere mi giriyor? Sen diyorsun ki o tatile çıktı. Böyle bir inanış olur mu? Bu gibi sapkın kelimeleri kullanmamak, elfazı küfre girmemek için Allah'ın sıfatlarını bilmek iktiza ediyor. Bu sıfatları bilmediğimiz zaman Allah'ı yarattığı herhangi bir şeye benzetebiliriz. Hariciler gibi konuşabiliriz Vehhabiler, selefiler gibi konuşabiliriz. Arşın üstünde onun bir tahtı vardır, tahta oturmuştur, ayaklarını arştan aşağı sarkıtmıştır diyebiliriz. Bu bir benzetmedir. Biz kıra gideriz, bir nehir kenarında otururuz, pikniğimizi yaparız, abdestimi alırız, abdestimizi alırız. Sonra o nehre bacaklarımızı uzatırız, sarkıtırız. Ayaklarımızı suya bulandırırız ve keyif yaparız. Bu insana mahsus olan bir şeydir. Sen gelip de bu olayı Allah'a benzetirsen, Allah da bizim aynen bu bizim yaptığımız gibi yapar dersen küfre girersin. Bu